Yerçekimi boyutlar arası geçiş yapabilir mi? Kısa cevap, bilim kurgu filmlerindeki gibi değil ama aynı zamanda. Evet, çok özel, test edilebilir bir şekilde belki de. Önce efsaneyi çürüteyim. Günlük fizikte yerçekimi anahtarlarınızı tezgahtan düşürmek için paralel evrenler arasında zıplamaz. Bu, genel görelilik tarafından açıklanan uzay zamanın eğriliğidir. Dört boyut üçü uzay, biri zaman. Kütle uzay zamana nasıl eğileceğini söyler. Eğrilik maddeye nasıl hareket edeceğini söyler. Peki fazladan boyutlar nereden geliyor? Sicim teorisinin matematiği ek uzamsal boyutlara izin verir. Kıvrılmış minicik gizli. Ve bazı brane world fikirlerinde görünür evrenimiz daha yüksek boyutlu bir yığın içinde yüzen üç boyutlu bir levha, bir bran gibidir. Çoğu kuvvet brana bağlıdır. Ancak yerçekimi uzay zaman geometrisinin kendisine özgü bir şekilde bağlı olduğu için yığına sızabilir. Eğer yerçekimi fazladan boyutlara yayılabilirse bize daha zayıf görünür. Çünkü etkisini branımızın ötesinde paylaşıyor. Bu, yerçekiminin neden elektromanyetizmadan bu kadar zayıf olduğuna dair cazip bir açıklama. İşte burada boyutlar arası geçiş yapabilir mi? Bilimsel bir soru haline geliyor. Eğer yerçekimi sızarsa, klasik ters kare yasası çok kısa mesafelerde hafifçe değişebilir. Eötvös burulma dengeleyici gibi deneyler, herhangi bir sapma arayarak yerçekimini milimetrenin kesirlerine kadar test etti. Şimdiye kadar hiçbir ihlal tespit edilmedi. Eğer varsa, fazladan boyutları bazı modellerin tahmin ettiğinden daha küçük veya farklı şekilde olmaya itiyor. Peki ya parçacıklar? Kuantum dilinde yerçekiminin taşıyıcısı graviton olurdu. Hala varsayımsal. Belirli ek boyutlu modellerde gravitonlar yığına girebilir. L H C gibi çarpıştırıcılar, gravitonların branımızdan kaçtığını gösteren eksik enerji imzaları aradı. Henüz kesin bir şey yok. Yine sınırları daraltıyor. Kozmik ipuçları da yardımcı oluyor. Çarpışan kara deliklerden gelen kütle çekim dalgaları, genel göreliliğin dediği gibi hareket ediyor. Nötron yıldızı birleşmelerinden gelen ışıkla aynı anda ulaşıyor. Eğer yerçekimi kozmik mesafelerde fazladan boyutlara önemli ölçüde kanasaydı, bu sinyaller bozulur veya gecikirdi. Olmadılar. Peki, bu bizi nereye götürüyor? Prensipte evet, yerçekimi fazladan boyutlarla etkileşime girebilecek tek kuvvettir. Çünkü o bir geometri, alanlarımıza hapsolmuş bir kuvvet değil. Pratikte evren bize katı sınırlar koydu. Herhangi bir boyutlar arası geçiş inanılmaz derecede ince olmalı. O kadar ince ki henüz yakalayamadık. Bana göre en güzel yanı bu. Zorlu testlerle çerçevelenmiş büyük bir fikir. Zorlamaya devam edebiliriz. Mikrometre ölçeklerinde daha keskin masaüstü deneyleri, daha hassas kütle çekim dalgası dedektörleri, daha derin çarpıştırıcı çalışmaları, hassas kozmoloji.
Son cevap, yerçekimi sinematik çoklu evrenler arasında zıplamaz. Ama eğer fazladan boyutlar varsa, yerçekimi en olası elçidir. Etkileri yığın tarafından seyreltilmiş, hala görmeye çalıştığımız soluk parmak izleri bırakarak. Şimdilik dört boyutlu genel görelilik hüküm sürüyor. Ve daha fazlasına açılan kapı, zar zor açık ama kapalı değil.